Merhabalar. Minerva bebeğimizin kol detayının videosunu hazırlayacağım sizlere. Evet, kol detayında, yani şu kol hırkamızın kolunu örmekte zorlanan arkadaşlar oldu. Bunun için çok fazla soru alıyorum. O yüzden küçük bir video hazırlayalım birlikte. Evet. Şimdi ben e, hırkamızı tamamen örmedim. Sadece kol detayını göstereceğim için e, buraya kadar hırkamızı ördüm, hazırladım. E, kolumuz için e, şu görselimizde nereden başlayacağımız göründüğü için ben ayrıca detay vermedim. Kolumuza şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şu kısımdan başlayıp bu şekilde örüyoruz. Şöyle. Şimdi kol çevremizden on sekiz tane sık iğne alacağım. Şöyle bir, iki, üç, ipimizi de birlikte yürütüyoruz. altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş sık iğne ördük. Şurayı, şurada ilmek almıyoruz. Şu aradan alıyoruz arkadaşlar. on altı yine aynı şekilde şuradan alıyoruz. on yedi ve şuradan alıyoruz. on, on sekiz. on sekiz sık iğne ördükten sonra ilmek kaydırma yapıyoruz burada arkadaşlar. Şu şekilde. İpimiz takılmıyor. Şimdi ipimizi keselim. Evet, birinci sıramızı ördük. Şimdi ikinci sıramızı örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıramız şöyle. Artık e, tekli trabzan öreceğiz burada. bir, iki tekli trabzan, bir tane azaltma yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tekli trabzan yaptık. Şimdi tığımızın üzerine alıyoruz ve bir tane azaltma yapıyoruz. Böyle. Sonra bir tane tekli trabzan ve burada ilmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Ve birleştiriyoruz. Şimdi bir zincir çektik. Üçüncü sıramız ile devam edelim. Bir, iki tane tekli trabzan yaptık. Bir tane azalttık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tekli trabzan yaptık. Tığımızın üzerine alıyoruz. Bir tane azaltıyoruz ve bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi on dört ilmeğimiz kaldı. Şimdi on dört tane tekli trabzan dört ve sekizinci sıraya kadar örüp geliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi sekiz sıra ördük. sekiz sıra on dört sık iğne ördük. dokuzuncu sıramızdayız arkadaşlar. dokuzuncu sıramızda artık ikili trabzan yapacağız. iki zincir çektim. bir, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzan yaptım. Şimdi aynı yere üç tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç, beş tane, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzan yaptık. Şurada bir açıklık kalacak. bir, iki, üç tane açıklık kalıyor. bir, iki zincir çekiyoruz, dönüyoruz. iki zincir çektik, döndük. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi şu şekilde tığımızın üzerine iki defa doladık. Şimdi üçlü trabzan yapıyoruz. Sonrasında bir tane zincir çekiyoruz. İki kez doluyoruz. Aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ikili trabzan yaptık. Evet, bu sıramızı da ördük. Şimdi on birinci sıradayız arkadaşlar. on birinci sıramız için iki zincir çekiyoruz, dönüyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ikili trabzan yaptık. İki kez doladık. İki kez doluyoruz. Burada bir, iki zincir çekiyoruz. İki kez doladık. Aynı yere yine aynı yere batıyoruz. Şimdi burada İkili trabzan yapıyoruz kolumuzun kenarına. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, modelimiz belli olmaya başladı. İki zincir çekip dönüyoruz. Bu sıradayız arkadaşlar şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İkili trabzan ördük. İki defa tığımızın üzerine aldık. bir, iki, üç defa da bir, iki, üç zincir çektik. İki defa tığımıza doladık. Aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi şu şekilde devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Evet. on üçüncü on üçüncü sıradan devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi üzerine iki defa doladık. bir, bir, iki, üç zincir çektik. İki kez doladık ve şu şekilde devam ediyoruz sıramıza. iki, dört, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ve bu son sıramız, on dördüncü sıra, son sıramız arkadaşlar. Son sıramızda şöyle bir tane ikili trabzan yaptık, bir zincir çektik, iki zincir çektik, bir tane ikili trabzan yaptık, iki zincir çektik, bir tane ikili trabzan yaptık, iki zincir çektik. Tüm sırayı bu şekilde yapıyoruz. Bir, iki, evet, şöyle ütüleyip düzelteceğiz.
Kolumuz bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz de şöyle çıktı. Daha belirgin oldu. Bu şekilde Minerva'nın hırkasının kol detayı.